Patinaj çekiyor musun?
Hı hı.
İşte bu.
Hadi Hollanda'ya gidelim.
Hadi gidelim.
Sen git, geliyorum.
Lan adama çarpacağım.
Yok,
<laughs> Telefona bakıyordum.
yok bir şey, yok bir şey.
<laughs> Yürü yürü. Evet.
Bekliyorum.
F yedi çekmem lazım. yüzde yüz hasar aldım. F yedi çek. Lan yavaş. Evet, drift atamadım. Araba yolu çok tuttu.
Şey neydi? Silecek kapatma.
P. Birkaç defa basman gerekebilir. Adam var, dur. Bu şimdi burada sakinleşiyoruz.
Sarı var mı sarı?
Nasıl yani sen? Karşıda var.
Altına girebileceğim.
Lan yuh. Sen go-kart'ta da böylesin değil mi? Evet.
Bugün şey yaptım. Son anda yavaşlarım diye düşünmüştüm de yavaşlayamadım. O yüzden çarptım.
Abi onu ben yapabiliyorum sadece. Aa, gel at makasını bu adamı.
Atayım. Arkasında durmayayım da. Şey aç, F'leri aç, F'ye bas. Yanından gidelim, yanından gidelim. Geçme, geçme, yanından gidelim. Kamyonu, kamyona sabitle hızını.
Ben
Kaç, kaç, kaç.
<laughs> kaçamıyoruz da.
Aa, rek diyor. <laughs>
<laughs> Banlandım. Lan yanlış yola girdim.
Sen de çarp.
Düz devam et yoldan. Yes.
Sağa mı döneceğim?
Yok, düz devam edeceğiz. Abi iki dakika bir sağa çek şuradan.
Tamam. Yok yok, görmemiştir o.
Hadi gidiyoruz abi.
Hadi abi. Of, dönüşe bak be.
İşte sana. Daha azıcık dedim, çok demedim.
Açı sabitleyelim.
Adam geliyor. Bas hadi bas bas.
Boş ver hızlı.
Kalabalık yerlere girdik artık. Abi dibime girme, ben öndeki adamın dibine girdim. Öndeki adam bir lak girse tek yiyeceğim ben. Bak Skodacılık bunu gerektiriyor abi.
Önüme kırıyor. Heh.
Geç sola. <laughs> Yoldan çık, yoldan çık. Adam geliyor karşına. Lan adamın üstüne çıkacağım. <laughs> Dur dur.
<laughs> Kaç kaç kaç. Sıkıştım. Heh. Manyetik bu arada.
Evet. Olsun. Skodacılık bunu gerektirir. Sıkıştım. Ah, kurtuldum. Çık abi yola. Atla atla atla. Bas bas bas. Skoda'sın sen, bas. Hızlı bas.
Kaç kaç, yakalayamadı.
<laughs> Hızlı bas. Bak bir tane daha Skoda geliyor karşıdan.
Ben ortadan solluyorum abi.
Solla abi. Sollama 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 geç.
Bekle, geçiyorum.
Adamın <laughs> adamın kasasının altına girdi.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Yerin altında mısın? Neredesin?
Ee, galiba.
<laughs>
Tersim.
F yedi çek.
Hı hı.
Hazır olduğunda başla, ben takip ederim seni.
Nereye kadar?
Fark etmez. İleride sağdan çıkacağız ana yoldan. İstersen döndükten sonra başlayabiliriz.
Olur, oradan başlayalım.
Tamam. Lan seninki kalkışta mahvediyor benimkini. Hadi lan. Hadi. Aa, işte bu. Hadi. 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 <laughs> Çok heyecanlı. Lan çarpma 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 çarpma. Ağla. Das man kann. Çok dibime girme. Ben bazen sert fren yapıyorum. Yavaşla.
Tamam. Güzel yavaşlıyor ya.
Aynen. Adamı önünü kestin adam. <laughs> Çok güzel. Da yolun tırın yol tutuşu değişiyor, haberin olsun.
Tamam. Aa, toprak yol. Toprak sesi. Yol tutuşumuz artıyordur umarım.
Azalıyor. Şimdi bak uçacağız orada seninle beraber. Şuraya dikkatli gel, bariyer var, uçarsın burada. Beni gördüğün zaman yavaşla. Yavaşla yavaşla yavaşla, orada çarpacaksın. Güzel, tamam bas. Şimdi bundan sonra full gazdayız abi. yüz on. Tamam mı?
Tamam.
Rampaya götürüyorum seni, uçacağız orada. Bak abi buralarda madenleri güzel İskandinavya'nın bak.
Aa, ben çarpıyordum az kalsın.
Şey olmaz. İleride bir sıkıntılı viraj var. Orada az yavaşlayacağız. Çok yavaş değil. Ondan sonra full gaz tünel girişi var. Orada rampa var. Uçacağız orada beraber.
Tamamdır.
Bak şu bu viraj birazcık sıkıntılı. Bu virajı dönebilirsen sıkıntı yok. Trackmania'sın sen, dönersin.
Çarpmadım, çarpmadım.
Tamam, sıkıntı yok.
Gerçek hayatta burada yüz onda gitsek ölmüştük.
Evet. Dur azıcık mesafe bırak da bana. Senin uçuşunu da izleyeyim ben bir.
Uçuşum mu?
Ha, tünelin girişinde uçacağız şimdi. Dur dur dur.
Ha.
<laughs> İşte bu.
Of.
Dur lan.
<laughs> Çarpmadım.
İşte bu. Hadi devam. Gel yanıma. Bir, iki, üç başla. Bak azıcık ileride o sıkıntılı köprü var. Takla attığımız. Uçma orada, dikkatli ol.
Şu benim başa, başa gittiğim yer mi?
Aynen. Lan ta de. Ban yemek istemiyorum. Geç lan kendi şeridine. Lan çarpma. <laughs> Sen yavaşlarsın. Bak bak yanaşıyor bak bak. Hop hadi bakayım.
Gitmen şeridine.
Çarpmadım lan az. Sür.
Çarptın oğlum.
Çarp.
Çarptın oğlum.
Çarp. Çarpmadım vallahi. Video kaydı var. Tamam gel şu köprüde başlayalım o zaman.
Abi nasıl çarpmadım?
Gel. <laughs> Yavaş sakin sürecektik bir de.
Aa dur, bu benim tehlikeli köprüm.
İşte. Mısın? Bir, iki, üç başla.
Hı hı. Işıklarını aç.
Açık. Bas bas bas.
Şey mi?
Ha, dur lan çift çizgi var, basma. K ile uzunları açıyorsun ya. Lan dokunduruyordum.
Hı.
Vallahi ucundan dokundurdum demiş sana. Abi adam, a- adamın çift dosyası var ama iyi çekiyor tırı yokuş yukarı.
Yarış mı istiyorsun lan?
Kullanıyor, ne kullanıyor? Volvo kullanıyor. Abi sağından soktum kafayı içeri, hadi bakalım. <laughs> Ulan yine hadi bakalım dedim. Bas bas bas. Ulan Bekir bir tır sollayamadım Bekir. Ulan Bekir. Ulan Bekir.
Her şeyi batırdım ama inan çabalıyorum abi.
Biri bak biri.
<laughs> Adam yoldan.
<laughs> Gel buraya. Lan bu tabela çarpılmıyor. <laughs> Gel buraya.
Çarpmadın mı sen?
<laughs> <laughs> Allah. <laughs> Allah. Böyle oluyor ya. Bir şey yapıyorsun, ailenden biri gelince bir sakinleşiyorsun, sonra kaldığın yerden devam.
Aynen.
Hayır.
Lan sola gidiyormuş <laughs> çarptım. Süleyman çalışmıyor. Ha. Oha, arabam hızlandı.
Lan adam geliyor karşıdan. Dur, yolu kapattım. <laughs> Dur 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 dur. Tamam, açtım yolu. Ah.
Kornam çalışmıyor.
O, o- ses ses motoru buglandı oyunun ya. Yeni ses motoru getirdiler oyuna. Multiplayer'da düzgün çalışmıyor. Bak bak nasıl zorluyor bak. Heh, ileride para yol, paralı yol var. Hangi şeride girmen gerektiğini biliyor musun?
En sağ.
<laughs> Adamla ben de beraber ters şeride girdi ya.
On ha, tamam. Siren sesi geliyor.
Hadi o ne kadar gir. <laughs> Yazık lan adam.
Araba durdu araba.
<laughs> Adamın şanzımanı bozulmuş. otuz kilometreyle geliyor yavaş yavaş. Abi ben yolu kapattım, adam geliyor.
Ya, arkadan da ben geliyorum. Çarpacağız mecbur.
Lan adam tam zamanında geldi.
Aha, motor durdu.
<laughs> Lan
<laughs> Neredesin? Adamlar geliyor. Çaktırma, ben yapmadım. A- admin geliyor. <laughs> Admin geliyor.
lan.
Çaktırma çaktırma. <laughs> Abi İskandinavya dersin, sakin dersin. Biz
I am İngilizce be. I am crashed.